Hazreti Meryem, üç dinde de azize ilan edilen, güzellikle yad edilen özel bir kadın. Peygamberlerin isimleri arasında geçmez. İmran'ın ismi Hazreti Meryem'in babasının ismidir. Eşi de Hazreti Hanne. İkisinin çocukları olmuyor. Çocukları olmayanın bayram gününde kurban kesmemesi gerektiğini söylüyorlar ve bu İmran'ı çok üzüyor. İnzivaya çekiliyor kırk gün. Hanne ağlar vaziyette ağacın altına oturuyor ve o esnada bir kuşun yavrularını beslediğini görüyor. Ey bir kuşa bile yavru nasip eden Allah'ım, eğer bana da bir evlat nasip edersen onu Mescid-i Aksa'ya senin hizmetine veririm diye bir duada bulunuyor. İmran inzivadan çekilip eşinin yanına geldikten sonra Hazreti Hanne hamile kalıyor. Hamile kalıp doğum yaptığında bir bakıyor ki Hazreti Meryem kızını Mescid-i Aksa'ya veriyor. Hazreti Hanne'nin kız kardeşi Eliza. Eliza'nın eşi de Peygamber Zekeriya. Onların da çocukları çok geç yaşa kadar olmuyor. Geç yaşta Eliza hamile kalıyor. Yahya peygamber doğuyor. Yani Hazreti İsa peygamber, Yahya peygamber kuzenler. Güzel bir aile sahibi olmak isteyenler Ali İmran suresini okuyabilir. Ailenin her bir bireyini ayrı ayrı kendilerine örnek alabilirler. Özellikle çocuk sahibi olmak isteyenler diyeceğim. Gerek Hazreti Hanne olsun, gerek kız kardeşi Eliza olsun, çok geç yaşta anne olmuşlar ve çok hayırlı evlat sahibi olmuşlar. Gerek erkek gerek kadın olsun her yaşta çocuk sahibi olması mümkündür. Allah hayırlı evlatlar nasip etsin. Önemli olan bu.